Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla Euro Truck Simulator iki videosuyla karşınızdayız. Osnabrück'teyiz. Ondan bu kalabalık. Benim tır gözükmüyor. Bakın şu anda Osnabrück'te benimle beraber toplamda on altı kişi var. Ee, şimdiden eğer e, hemen hatırlatmalarımızı yapıp öyle geçelim videoya. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız canlı yayınlarımızdan da videolarımızdan da haberdar olmuş olursunuz. Ve açıklama kısmında Instagram ile Twitch kanallarım var. Oralardan da beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi serbest çalışa gireceğiz. Kendi tırımız olduğu için Osnabrück'ü seçeceğiz. Seçemiyoruz abi. Bir daha şöyle yapalım. Bir sayfa yenileyelim. Evet, Osnabrück'ü seçeceğiz. En kısa mesafe Dortmund'daymış. Bakalım yüz otuz bir kilometre iki saat sekiz dakika. Hemen bir seçelim.
İşte başlıyoruz.
Eğer kısa sürerse bir yolculuk daha alırız. Tabii yükümüzü de anladığım kadarıyla buradan alacağız. Şu anda bulunduğumuz yerden. Aa, vitese tespih takmayı unuttum. Neyse. Evet, buradan alacağız yükümüzü. İyi, çok da uzağa gitmedik. Evet, o, evet. Osnabrück'ten Dortmund'a işi ala basalım. Şu an nerede olduğuna bakmaya çalışıyorum. Evet, Dorse tam solumuzda. Şöyle tam sağlı kıçımızı verelim arka dorseye doğru. Çok da çıkmayalım da şimdi millet sövmesin bana. Evet, biliyorsunuz tepe kameramızı açıyoruz yanaşırken. Yoksa yanaşamıyorum. Tepe kamerası olmadan. Gerçi tepe kamerası da bazen yanaşamıyorum ama. Çift dorse mi abi benim?
Yolunuz açık olsun.
Vallahi çift dorse ha. Evet gençler, çift dorse. Oo, aldığım şeye bak, inanılmaz. Evet, yüzde altı hasarımız var şu anda arkadaşlar. yüzde onun üzerine çıkmadan fixlemiyorum. Ya da tamir etmiyorum. Dortmund'a gidiyorum. on dört ton domuz konservesi taşıyorum yani. Çok hafif büyük on dört ton domuz konservesi ama neden çift dorse o zaman? Neden, neden, neden?
Sola dönün.
Evet, çift dorseyle Almanya trafiğine mi girilir ya? E T S ikide. Evet, nasıl olacak gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Multiplayer'da ilk defa çift dorse kullanıyorum ben de. İlk defa multiplayer'da çift dorse kullanıyorum.
Sola dönmeye hazırlanın.
Hiç bakmadım da çift dorse mi tek dorse mi, direkt aldık valla.
Sola dönün.
Evet, sola döneceğiz. Orada bir vitesin anasını ağlattım.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
İleride arkadaşımız ters yönden girdi. Yani admin değiliz tabii.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yapacak bir şeyimiz yok. Girdi sadece. Bunu söyleyebiliyoruz. Evet, bu arada arkadaşlar şunu söyleyecektim. İlk E T S iki videoma Calais trafiğine girmiştim. İlk E T S iki videomu yüz on üç kez izlemişsiniz bu arada.
Sola dönmeye hazırlanın.
Gerçekten çok teşekkür ederim ilginiz alakanız için. Siz böyle izle ama like sayısı çok az. Ya like atmayan var neredeyse videoya.
Sola dönün.
Bir veya iki like atılmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten ilginiz alakanız için, izlediğiniz için teşekkür ederim ama arkadaşlar like sayısını da arttıralım. Abone yüz on üç kişi izlemiş ama hala on beş abonemiz var. Abone sayısını arttıralım ki kanalımız daha da güzel yerlere gelsin. Daha da güzel bir şekilde ilerleyelim sizlerle beraber. Daha farklı oyunlar, daha farklı içerikler çekelim ve canlı yayınlarda, videolarda daha fazla eğlenelim.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Evet, sola sinyalimizi verdik. Evet arkadaşlar öyle işte yani. Orada önemli bir mesaj geldi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Kusura bakmayın, ona bakarken unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. Yani eğer isterseniz, beğenirseniz, abone olursanız, like atarsanız E T S iki videolarımızı çoğaltabiliriz arkadaşlar.
Sola dönün.
Böyle ara ara FIFA dışında, Call of Duty Mobile dışında böyle E T S ikide kısa kısa yolculuklar da yapabiliriz sizlerle beraber.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Hep beraber. Evet, sağda kalın, sağa dönün. Amsterdam'a doğru döneceğiz.
Sağa dönün.
Umarım Dortmund'da çok trafik yoktur. Çünkü gerçekten bu Dorse'yle işimiz zor. İyi, Dorse'yi başarılı bir şekilde döndürdük. Şu anda yedi kişi var. Geçen canlı yayındaydım arkadaşlar. Canlı yayınımıza katılmadınız.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Görmediniz ya da. Ee, geçen canlı yayındaydık ve inanılmaz bir şekilde düz gideceğiz herhalde.
Sağ çıkışı kullanın.
Yani ne sağ. Şimdi beni sağdaki yola sokuyor.
Yeni rota bulunuyor.
Orada milletle çarpacağım. Yani yoldan çıkanlara engel olacağım boşuna. Geçen canlı yayında Calais yoluna girdik. Bir kalabalık bir kalabalık seksen beş doksan kişi ve kasıyor abi.
Acayip kastı oyun. Hiçbir oyunda kasmayan bilgisayar, hikaye tarzı oyunlar oynadığım özellikle bilgisayar, nedense E T S iki videosu gel gelince kasıyor. İşte şimdi buradan sağa döneceğiz. İleriden bu sefer döneceğiz. yüzde altı hasarımız var hala. Dortmund'a gidiyoruz dedik.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Abi en kısa yolu aldık. Ha. iki saatlik yol gösteriyor ama en uzun, evet, tali yol, en kısa yollardan gidersem iki saat küsür sürüyor büyük ihtimal.
Sağ çıkışı kullanın.
Ben tali yollar seçili olduğu için, ben de böyle ara yollardan gitmeyi sevdiğim için tırla, tali yollardan gitmeyi sevdiğim için yolumuz uzuyor.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Şöyle yine genişten alalım. Kimseye de engel olmayalım. Gerçi kimse yok ama kimseye de çarpmayalım. Evet, en kısa yolu seçsem belki iki buçuk saat, iki saat, iki buçuk saate gideceğim yolu tali yolları seçtiğim için dört saat sürüyor. Siz de yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, sizce tali yollar mı daha güzel yoksa en kısa yollar mı daha güzel? En kısa yol dediğinde direkt seni atıyor otobana. Otobandan gidiyorsun. Gitmek istediğin yere varıyorsun ama tali yollarda yolunu uzatıyor ama gideceğin yolda, gideceğin, mesela Osnabrück'ten Dortmund'a gidiyoruz. Gideceğimiz rotada en dar sokakları, en orman içindeki yolları seçiyor olabilecek. Ama en kısa yolu seçtiğin zaman direkt otobandan seni Dortmund'a gönderiyor. Ben tali yolları daha çok seviyorum. Ee, tır, tırı seviyorum gerçekten. E T S iki oynamayı, tır kullanmayı seviyorum ve bunu tali yollarda yapmaktan daha büyük zevk duyuyorum. Dar yollardan, orman yollarından, ara sokaklardan yapmaktan daha çok zevk duyuyorum.
Sola dönmeye hazırlanın.
Çok otobanda basıp gitmek, hemen gideceğim yere gitmek çok bana göre değil. Çünkü
Sola dönün.
o zaman işin bir esprisi olmuyor. Yani, e, ben Oo, biraz neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı olmadı. Tali yollardan gitmek daha mantıklı çünkü yani farklı yollar görmek, farklı yerlerden geçmek, zorlu virajları dönmek, yokuş tırmanmak, bazen yokuşta kalmak daha eğlenceli oluyor. Öbür türlü otobana veriyor seni. Bas babam bas, bas babam bas dümdüz. Sonra Dortmund tabelasından gir içeri, hop Dortmund'tasın. Ama bakın böyle yollar. Bir de çift dorseliyiz. Şimdi daha da dikkatli olmamız lazım. Bu dar yollar her yerde bulunmuyor. Şöyle altı hasarımız var zaten, sürttürmeyelim. Çok hızlı da gerek yok. Şimdi burada biraz hızlanabiliriz. Önümüzde keskin viraj tabelaları yok.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Ne uzattı yolu be. Evet bakın, e, en kısa yolları seçseydim Osnabrück'ten direkt bizi otobana bağlayacaktı. Şu önümüzde şu an çıkacağımız otobandan gidecektik ama e, oyun e, tali yolları seçtiğimiz için oyun bizi ara sokaklara soktu. Otobana çıkmak zorunda kalana kadar ta ki. Otobana çıkmak zorunda kalmasak hala tali yollardan devam ettirecek oyun bizi ama otobana çıkmak zorunda kaldığımız zaman çıkıyoruz. Şimdi göreceksiniz zaten otobanın o kadar da bir zevki yok. Tek zevki sollamak, makas atmak. Tabii gerçek hayatta yapmayın arkadaşlar bunu. Söylediklerimi. Makas atmayın yani. Oyunda kaybedecek bir şey olmadığı için insan atıyor ama gerçek hayatta kaybedecek çok şeyimiz var. Bir canımız var. Sevdiklerimiz var. Önemli olan onlar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, Dortmund'a da geldik zaten.
Sağ çıkışı kullanın.
Mini haritada da derken ya mini harita kapalı gerçi. Tırın, tırın navigasyonundan gördüğüm kadarıyla.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bu arada ayağımın altında pedal kaydı.
Sağa dönün.
Evet, soldan da sağdan da gelen gözükmüyor. O yüzden şöyle rahat rahat genişten alabilirim. Arkası da döndü zaten. Sıkıntımız yok. Ama çift dorseyle zorlanırım diye düşünüyordum açıkçası. Bir de multiplayer oyun yani. Biliyorsunuz insanların nasıl sürdüğünü. Biri gelip çarpıyor, biri önünü kesiyor, biri sıkıştırıyor. Ama çok da kalabalık bir trafiğe denk gelmedik. Osnabrück'te Dortmund arası çok da kalabalık bir trafik yokmuş. Zaten önümüz düz yol. Ho yo, iki saat gözüküyor daha. Ben geldik sandım la. Daha iki saatlik yol gözüküyor. Şöyle basalım hemen. Çünkü aracın navigasyonunda Dortmund hemen sol tarafta gözüküyordu. Oo, önümüz trafik. Gerçi bizimle beraber dokuz kişi var ama
Düz ilerleyin.
Allah'tan navigasyonda önümüzün trafik olduğunu gösteriyor. Yoksa nanayı yemiştik yani. Nanay gülüm nanay. Oradan dönüş nereye gidiyormuş ya? Evet, Duisburg'un oralara gelmişiz yani. Trafik olması. O biz hatta Duisburg'a doğru gidiyoruz şu an. Duisburg yoluna doğru gidiyoruz.
Trafik olması normal. Gayet normal. Bu arada önümüz bayağı bir kalabalık. otuz yedi kişi var bizimle beraber. otuz yedi kişi olacak şu an önümüzde ve gördüğüm kadarıyla trafik ilerlemiyor abi. Evet, orada bir kaza olmuş. Bir şey olduğunu anlamıştık zaten. Çünkü haritada bayağı tıkanmıştı orası. Evet, önümüzdeki arkadaş korna çalıyor ama kime çalıyor? Bize yeşil yanıyor. Arkamızda da araç var. Bize kırmızı yanıyor pardon. Ne kadar uzun yandı be. Biz on sekiz kırk yediyiz. Allah'tan Duisburg'a Duisburg'a almadık. Vallahi çıkamazdık akşam trafiğinden. Of, video falan çekerken çok da oyalanmak istemiyorum arkadaşlar. Tamam, montajını falan yapıyorum. Özellikle FIFA videolarını, Call of Duty videolarını elimden geldiğince ama. Evet, önümüz yine kırmızı ışık. O tırın kendi tırı mı? Arkadaş kendi mi yapmış önümüzde giden kişi acaba? Yandırasun. Sol arkamdaki arkadaşa bir şeyler oldu abi, takıldı. yüz on iki M S'si var. Evet, solumuzdaki arkadaş bize çarpacakmış gibi geliyor aslında. Önümüze falan da kırdı ama tabii biz çift dorse olduğumuz için daha yavaş ilerliyoruz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yani daha ağır hareket ediyor, kalkıyor tırımız. Bir de hafif bir yokuş yukarıyız şu an.
Sağ çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Evet, Dortmund tabelasını gördük artık. Dortmund'a geliyoruz yavaş yavaş. Bakın şu dikiz aynadan nasıl geliyor arkamızdan kuyruğumuz. Dorsemiz yani. Oo, önümüzde bir arkadaş var. O da ağır yük almış. Yeşillik, orman gibisi var mı be? Bir şey çekelim ya. Bir çift dorseli resmimizi çekelim. Evet, Dortmund'a girmek üzereyiz. on sekiz kişiyiz Dortmund'da.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Baksana yılan gibi maşallah.
Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın.
Evet, sağda kimsenin olmadığını, olmayışının rahatlığından dolayı.
Sola dönün.
Artık geldik. Sol yapacağız. Sağ yapacağız. Geleceğiz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evet, geldik.
Sağa dönün. Sonunda vardık.
Geldik. Şöyle boş alana çıkıp bir resim çekelim ya. Lan nereye gidiyoruz daha, yeter. Yeter daha, nereye gidiyoruz ya? Geçtik mi abi? Evet. Tır gidiyor lan. <laughs> El freni çekmeyi unutmuşuz, tır gidiyor. Evet, şöyle bir tane çekelim ya. Ya da şöyle biraz çapraz alalım. Tam şu açıdan alabiliriz aslında bir tane. Şöyle. Evet, şöyle bir tane alalım ya. Evet. Güzel olmuştur. İnanıyorum abi. Şimdi yolculuğumuzu bitirmeye gidiyoruz.
Şöyle dorseler birbirine girmesin diye alabildiğim kadar genişten alıyorum. Normalde tırı park ediyorum ama bu kez park etmeyeceğim. Bu kez direkt bitireceğim. Acelem var diyeceğim. Evet, acelem var geç diyorum ve yolculuğumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. yirmi dokuz bin lira vermiş bize oyun. Toplamda iki yüz yirmi yedi bin liramız var. Bankaya ise <laughs> dört milyon üç yüz yirmi sekiz bin lira borcumuz var. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.